Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizinle birlikte dünyayı patlatma çekeceğiz. Ee, tek arkadaşlar bu videoda şey tek başımayım. Ee, bu videonun amacı arkadaşlar dünyamızı patlatmak. Bu arada sesim biraz değişik, neden bilmiyorum. Dünyamızı patlatmak ama arkadaşlar dünyamızı patlatacağız ya, hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Ha bu arada yeni yenilikler yaptık. Şuraya belediye binası yaptık, muhtarın yeri. Muhtarlık yaptık şuraya. Ne yapayım, köyü muhtarlığı arkadaşlar. Muhtarlık seçimleri de bir sonraki video olacak. Amacımız yakmak, parçalamak, yağmalamak. Yağmalamak güzel bir şey. Ben de Minecraft'taki bazı köyleri böyle yağmalıyorum. Şimdi ilk aşama olarak yakmaya başlayalım. Şu Yiğido'nun evinden başlayalım yakmaya. Arkadaşlar bu arada dünya e, kopya şu an bayağı fena yandı. Yanıyor. E, ilk yakma olarak evimizden başladık. Bu arada bu, bayağı fena yanıyor. Aa bir dakika, dünya kopya mı? Şimdi ona bakacağım ya. otuz bir kopyası, tamam. Dünyanın adını otuz bir yapmıştım. Gel şuralarda yine patlatalım. Yak. Tamam, bu son çakmak. Bundan sonra T N T ile patlatacağım. Hiç güzel yanmıyorlar ya. Gido sandım. Ana gizli yerlerim açıldı lan. <laughs> Arkadaşlar bunu... Oğlum aga be, gizli yerlerim nasıl gözüküyormuş? Evi ortadan kaldırırsak nasıl gözükür? <laughs> Şimdi bir dakika. Güzel gözükür. Yok ya, gözükmez, hep taş olur. Oğlum bayağı içinden geçmişiz lan bu dağın. İkinci olarak kuyudan mı başlasak? İlk şuralara bir açalım. Taş. Vii. Bu da patlasın abi. Üf, oha, o ne? Bunlar nereden çıktı lan? Oha! O hep basmışlar bunlar buraya. Bunların adını unutmuştum. İkinci olarak portalı e, yapacak bir şey yok portalda. Tamam, portal gitti arkadaşlar. Hadi. Patlamıyor lan. Neyse boz. İkin, ikinci olarak, üçüncü olarak şunu yapalım. Bu taş yanıyor mu? Tamam, yanmıyor. Patlatacağız.
Patlat. Şu kantini de yak. Oğlum içinden geçiyoruz. Çok fena gitti. Oğlum be, ne kadar güzel bir dünyamız. Ay bizim evlere ne oldu? Aga be. Oğlum bayağı kasıyor. Birazdan telefon çöker. Şurada İran'ın şeyi var, onu da yakalım. Tamam, bu muhtarlık. Bir dakika, ne oluyor lan arkada? Tamam, okulun da içinden geçtik. Sıra muhtarlıkta. Ya muhtarlığı betondan yaptık. Onun için yanmaz. Onun için ee, patlatacağız, yine patlatacağız. Patlat abi. Biraz da tarlaları bozarız, yakarız, patlatırız. Arkadaşlar burada okulu güzel patlatamadığımı düşünüyorum. Onu da bayağı fena patlatayım ben. Tamam. Üf, gitti arkadaşlar, gitti gitti. Fii. Lan bizde, bizde akıl yokmuş. Şu yerleri patlatabiliriz. Ay yakabiliriz. Uy, çok fena yanıyor. Çok kötü oldu ya. Köye bakamayacağım. Ağlayacağım birazdan. Koyunları da yakalım. Ben kendi yerimi yakmayacağım, öyle bir şerefsizim. He, şurada madenimiz vardı, bayağı kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Uy, fena gitti. Arkadaşlar ben geliyorum ya. Arkadaşlar telefon şimdi biraz düzeldi. Ee, madene geldim, madeni patlatacağım. Madene bayağı şey yapmıştım. Allah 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 Allah. Yakmak daha güzel ya. Patlatmak gene e, cihazın kasan bir şeyse e, patlatmak çok kötü bir şey arkadaşlar.
Oğlum yandı bitti, kül oldu lan. Tamam şu merdivenleri de patlat. Bir dakika. Şu aşağı düşer. Onun için bir, bir kere merdivenleri de patlatalım. Şurada da patlatalım merdivenleri. Yak. Ağacı da yak. Tamam. Hmm. Ee, bu da bitti. Bunu patlat. Köprü yapmıştım. Yani Squid Game'deki köprüyü yapmıştım arkadaşlar. Bunu da patlatacağım şimdi. Yahoo! Buranın da içinden geçtik. Şunu patlasın. Tamam. Bu da gitti arkadaşlar. Şu ağaçları patlatalım biraz. Ya, ay, patlatalım diyorum ya. Yakalım. Ta- Zaten bu yan... Ana iki dakikada söndü. Şimdi buraya patlatalım. Telefon şimdiden kastı patlatacağımı anlayınca ya. Uy. Şuraya döşeyelim şuralara. Gel abi döşe döşe döşe. Şuraya da. Arkadaşlar hazır mısınız? Patlatacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oha, içinden geçti. Şunlar yanmadı. Bu da patladı. Oğlum içinden geçtik ya. Üf, baya fena oldu. Arkadaşlar bir dakika ya. Yine ikide bir durdurmak zorundayım. Arkadaşlar şimdi düzelebildiği kadar düzeldi ve tarlaları yakacağım. Bu tarlayı yayın dışı yapmıştım. Bu tarlayı yayın içi. Bunlar yanmıyor, onun için bunları patlatacağım. Bunları da patlat. Şimdi şu şeyi de patlat. Şey yap abi. Yiğido'nun tarlasını da böyle patlat. Yeni yapmıştı burayı. Kötü olmuş ama çitleri.
Uzaklaş. Uy. Ana at öldü ya. Ha, buraya gizli yer yapmıştı. Demek ki videoda, geçen videoda göstermiştik bunları. Ee, Yiğido'nun gizli yerleri diye. Yiğido'nun mük tarlası arkadaşlar bu da. Mük cidden. Onun için burayı da patlatıyorum. Mük olduğu için. Mük değil ha. <laughs> Vii, bu da patladı. Patlatacak ne kadar az şey varmış ya. Bu tren yolları yanıyor mu? Yok. Patlatacak çok bir şey yokmuş köyde yani. Bayağı gitti yani. Kastı. Ee, bayağı kastı. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kısa ve eğlenceli ve bilmiyorum, güzel bir video oldu. Patlattık köyü. Arkadaşlar bu e, yaptığımız patlattığımız şeyler gitmedi. E, bu dünya kopya, şimdi size de göstereyim. Hadi. Arka, bu dünya kopya arkadaşlar. Ancak çok eşyamız gitmedi. Hiç gitmedi. Hiçbir eşyamız gitmedi. E, dünyamız yani bu evler olmadan dünyamız nasılmış onu gördük. Nasıl gözükürmüş onu gördük. Böyle oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın ve bay bay.